Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni videoda karşınızdayım büyüyecek sizlerle birlikte. Steam'e yeni bir tane etkinlik geldi, bulmaca etkinliği adında. Ben de yeni fark ettim. Sabahtan beri <laughs> hasta arkada uzanıyordum. Bir baktım Discord'da MYP'cim link atmış. Direkt buradaki gizemi bulmuş. Ben açıkça söyleyeyim, Steam'e böyle şeyler gelmediği için Steam'in artık daha böyle şeyler getireceğini pek düşünmüyordum. Çünkü getirmiyor biliyorsunuz. Yani birkaç tane etkinlik geçti. Kıştır, odur budur. Hiçbirisinde hiçbir şey getirmedi son zamanlarda tabii ki. Şimdi böyle bir şey getiriyor. Ben açıkça söyleyeyim bakmadım fazla ve bu link olarak yollandı. Nereden giriliyor ona dair hiçbir fikrim yok. Mağaza öne çıkanlar diyorum. Videoya başlamadan önce abone like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Hemen şöyle tıklıyoruz herhangi bir yerine. Ben açıkça söyleyeyim biraz baktım. Hatta dün full baktım. Tüm her yeri gezdim. Tüm tıklanacak her yeri tıkladım. Tıklanabilecek her yere tıkladım, öyle söyleyeyim size. Daha doğru olur. Baktığımda ise hiçbir şey bulamadım. Bakın hala da bir şey yok. Neyse, bunu nereden bulduğunu bilmiyorum. Eğer nereden bulduğunu öğrenirsem bu videoyu koyarım editli büyük ihtimal. Hemen size şöyle size göstereyim arkadaşlar. Bir dakika, bu değil. Heh, şimdi tamam. Link bu arada açıklama kısmındaki olacak ama linki açamayabilirsiniz. Eğer linki açamazsanız Discord'umuza gelin. Size linki atabilirim. Ama linki açmayı bir deneyin bakalım. Belki açarsınız. Dediğim gibi bu işten ben de para kazanmalıyım ne yazık ki. Böyle bir şey var. Öğrenciyiz. F11'e basıyorum. Congratulations on solving the Steam Puzzle Fest Puzzle. Böyle. Umarım böyle telaffuz ediliyordur. Steam Bulmaca Festivali 24 Nisan 1 Mayıs TSI 23.0'da. D. Neyse. Aşağı iniyorum. Burada garip şeyler var. Bunlar hala ne işe yarıyor hiç bilgim yok. Hemen şöyle ödülü al diyorum. Bakalım ne verecek bize. Özel profili kullan. Tebrikler. Özel topluluk profili aldınız. Bu ne? Şöyle bir profilimin görüntüsü diyelim. Bakalım neymiş. Ben de bilmiyorum bu arada yani. Sizinle birlikte ilk defa ben de yapıyorum, öyle söyleyeyim. Hemen beni bir yere yönlendiriyor. Bakalım neymiş. Çerçeve falan da veriyormuş bu arada. Bilmiyorum yani. Nasıl bir şey ben de bilmiyorum yani. Sizinle birlikte ilk defa inceliyorum bunu. Emin olun değil, hem bu konuyla ilgili bir bilgim yok. Bakıyorum şöyle, yok, burada da yok. Profil düzenle falan mı dememiz lazım? Bir dakika, şöyle bir sisteme envanterimize bir bakalım. Belki bize bir şey verdi. Yok, bir şey bildirimi de gelmedi. Allah Allah, çok garip bir festival. Hemen şöyle envanterimize de bakalım. Steam diyorum. Evet, bakın böyle bir şey vermiş. Profil sayfasının düzenle kısmında kullan. Puzzle Fest 2023. Bakalım. Profil sayfasının düzenle kısmından. Direkt şöyle yapalım ya. Tıklayalım üzerine, bakalım bizi nereye yönlendiriyor. Avatar mı? Nerede? Bu değil. Avatar olamaz. İmkan yok. Böyle bir şey. Avatarlarınız. Böyle bir şey verdi. Biz niye görmedik yoksa şey mi? Allah Allah. Bakalım. Bu olamaz bence. Wow.
Buraya bir şey vermiş bakın. Demek ki verdi galiba bunları ya. Bir envanter diyelim, bir bakalım bence. Hepsini bir toplu inceleyelim. Neyi vermiş neyi vermemiş şimdi göremeyeceğiz çünkü. Bir tane bu. Hemen şöyle devam ediyorum. Bakmaya. Bir şey vermiş mi? Bir adet de arka plan vermiş. Bakıyorum. Şöyle gözüm dikkatli bakıyorum. Ben de hiç gözümün bile görmediği bir şeyler var mı diye. Emoji falan vermemiş. Umarım gözümden bir şey kaçırmam. Bakıyorum. Hala da bir şey yok. Evet, bir tane Puzzle Fest 2023 avatar profil çerçevesi vermiş. Ardından şöyle bakalım. Evet. Bir adet de oynayan hareketli avatar vermiş. Başka bir şey vermiş mi? Başka da bir şey vermemiş. Hemen gelin sizinle bunu birlikte profilimi inceleyelim. Bakalım nasılmış. Profili düzenle diyorum. Profil arka planı kısmından şuna bir bakalım nasıl oluyormuş. Ya sadece denemek için yapıyoruz bu arada. İptal. Şunu bir save'leyelim. Abi ne aşağı inmez şeymişsin. Kaydet. Tamam. Bu bir. Küçük profil. Bak bir tane de küçük profil arka planı vermiş. Oynayan bir şey mi? Evet. Oynuyor. Hatta gayet iyi. Eğer böyle garip şeyler seviyorsanız böyle yapabilirsiniz yani. Bakalım tema vermemiş. Zaten bizim özel temamız var. Buradan ne vermiş? Aha aha aha. Özel profil vermiş arkadaşlar. Hani soruyordunuz ya bana. Nasıl yaptın nasıl yaptın diye. Alın size o. Hemen şöyle bakalım. Sergilenen rozet. Burada bir şey yok. Oyun tanrısı olduğumuzu söylemiş. Favori grup. Böyle. Buradan zaten bir şeyler yok. Ha dur, çerçeve vardı değil mi bir de? Şu çerçeveyi kullanalım ya. Çerçeve nerede? Ha, burada. Çok garip lan çerçeve. Kaydet. Profil diyorum. Gelin birlikte inceleyelim. Nasıl olmuş? Şu kenarlar gitti. Biraz hoş oldu aslında söyleyeyim yani. Hoş duruyor arkadaşlar. Şöyle blurlu falan efektler gayet hoş. Ve bu ücretsiz yani. Bunu da hesaba katın. Burada oynayan bir şey var. <laughs> Kendi kendine oynuyor. Çıkışı bulmaya çalışıyor ama sabit. Şöyle gidecek. Şurada duracak. Tamam. Bu gayet iyi. Bunlar da aynı şekilde oynuyor. Hepsi gördüğünüz üzere. Aşağı indikçe siyahlaşıyor. Bu normal. Scream'e de buradan selamlar. Kıralım. Şöyle bakalım. Küçük profil arka planı vardı. Niye böyle üzerine gelince artık göstermiyor bilmiyorum. Bakalım oynayan bir şeylerimiz var mı şurada? Bak şunların renkleri gidip kapanıp açılıyor gördüğünüz üzere. Gayet iyi. Onun dışında bakacağımız ne var? Başka da bir şey kalmadı. Sadece bir tane profil arka planımız kaldı. Ona da ne yazık ki böyle bakamıyoruz maşallah. Bug mı yoksa sistemin yeni güncellemeden sonra böyle mi oldu bilmiyorum. Küçük profil arka planı nerede? Heh, bakalım nasılmış. Evet, bu da şunun gibi oynuyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Tabi bu yine benim 10.000 puanlık şeyde kalmış.
Öyle yani. Ya hoşunuza gitmiştir umarım, öyle söyleyeyim. Ben hemen şöyle geri eskiye çekiyorum. Bu da benim ilk tepkim <laughs> oldu galiba. Bu etkinliğe bir şey verdiğine dair. Şu arka planı değiştirelim. Benim arka plan nerede? Şuna 10.000 puan baydım. Ha bu arada bana soruyordun sen bu videonun konusu açılmışken. Abi bu arka planı nereden aldın veya kardeşim veya dostum? Dostum bunu mağazadan, puan dükkanından tek satılmıyor. Bunu 10.000 puana aldım. Sadece bunu kullanıyorum. 10.000 puan veriyorsun. Düşünün, sadece bunu kullanıyorsunuz. 10.000 puan verdiniz. Tekine bu arada yani. Kullanmıyorum diğerlerini. Küçük profil arka planı olarak şeyi kullanıyorum. Ne kullanıyorum lan, unuttum. Bak o kadar yani. Bu çok hoş duruyor bu arada. Bunu size tavsiye ediyorum. Gayet iyi duruyor. Şöyle aşağı inelim. Ben bunu kullanıyordum galiba. Evet, bunu kullanıyorum. Kaydet diyorum. Hemen şöyle geri çıkalım. Bu arada şuna 2000 ya da 3000 puan baydım. Öyle hatırlıyorum. Tema. Ben temaya gerek yok çünkü direkt profil arka planı olduğu için otomatik olarak veriyor. Bu tema işte arkadaşlar, bana soruyordunuz. Abi senin temandaki şu kenarları nasıl yaptın, çok güzel duruyor. Biz yapabilir miyiz? Hayır, yapamazsınız artık, öyle bir etkinlik yok. Bilginize. Sergilenen rozet, bunları geçiyorum. Avatarımız vardı. Şu oynayan, bunu biliyorsunuz zaten. Şuna 10.000 puan verdim. Ben bunu kullanıyorum. Buna da 10.000 puan verdim. Bunu sormuştunuz. 10.000 puan verdim arkadaşlar buna. Yani toplamda ne kadar puanlık bir profilim var? 10.000. 10.000 şurada vardı. Bunu kullanmayı unutmuşuz. 20.000. Ve sonra bir tane daha şu arkaya bir şey daha kullanıyordum. Farklı bir şey diye. O da 10.000 arkadaşlar. 30.000. Toplam 30.000 puanlık bir envanterim var. Bu şekil söyleyeyim yani size. Neyse, videoyu kapatayım artık, boşuna uzamasın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone like de bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşunuza gitmeyen bir kısım olmuş olabilir. Çok konuşmuş olabilirim. Üzgünüm, bayağı da video çekmiyorum. Ne yazık ki yapacak bir şeyim yok. Takipte kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Esenlikle kalın. Ve arkadaşlar her like bir tane Ali'ye CSGO Prime demek. Ne kadar like atarsanız o kadar Prime'e sahip oluyormuş. Zorla yaptırıyor bana bunu. Tamam neyse. Like at. Yani diyecek bir laf bulamıyorum. Arkadaşlar attığınız her like Ali'ye bir tane beyin olarak geri dönecektir. Ne kadar like gelirse Ali'nin IQ'su o kadar yükselecektir bilginize. Öncelikle bize katıldıkları için Blanche Games, Pionix Edits, Mert Erkan, Kırlangıç, İmparator 878, Utku, Mr. Sharon, Egemen Oduncu, History of MHD, MRX, Muhammed Furkan, Flego, Tvoice 09, Eklover Fall Clips, Hilmi Sevim, Ahmet Seker, Quick ZX, Slexy, MYP, Kerem Gladito, Montro ve Veleşekus Prime Ali.